Nimet Hanım uzun zaman evvel sağ gözüne darbe almış. Bunun sonucunda gözün cam tabakasında kesik oluşmuş. O dönem bu kesik gayet güzel bir şekilde tamir edilmiş. Fakat yıllar sonra gözünde katarak geliştiği için tekrar ameliyat olmak istemiş. Fakat gittiği birkaç merkezde ameliyatın zor olacağı kendisine ifade edilmiş. Hastamız bize geldi. Biz kendisini cerrahiye aldık. Cerrahi sırasında yara yerine yapışık olan göz bebeği ve göz arkasında bulunan sıvıyı yara yerinden uzaklaştırdık vitrektomi işlemiyle. Daha sonra kataraktını aldık. Katarak sonrası mercek koymamız gerekiyordu. Fakat bağları büyük oranda bulunduğu yerden koptuğu için önce bağlarını desteklemek amacıyla kapsül germe halkası dediğimiz bir materyal yerleştirdik. Daha sonra göz içerisine merceğini koyduk ve ameliyatı gayet güzel, başarılı bir şekilde bitirdik. Yatmak, kalkmak, eğilmek her şey serbest. Tamam? Bir tek su kaçırmıyorsun yarına kadar. Yarın da sabah kontrole geliyorsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Harika.